Merhaba herkese. Şu anda Tarsus'a vardım. Yenice'yi hızlı geçtim. Tarsus ilçe sınırlarındayım şu anda. Şu ana kadar şarjım yüzde yüz. Pedal destekli gidiyorum. Akdeniz turu bitecek inşallah. Oradan bir Ege'ye döneceğim, İzmir'e. İzmir'den sonrasını bilmiyorum. Artık ütopik olur herhalde İzmir'den sonrası. Bakalım nelerle karşılaşacağım. Yolda çok ilginç anılarım oluyor. Ee, bir tane fabrikanın önünde bir adam durdurdu. Gel hemşerim dedi. Bu ne dedi. Sen ne yapmışsın dedi. Sen mucit misin dedi. Yok abi dedim, böyle böyle işte ben e, gezmeye çıkacaktım. O yüzden panel falan yaptırdım. Meğerse durduğum fabrika şeymiş, jeneratör fabrikasıymış. Adamın işi buymuş, patron. İlla gel yemek ye, kahve iç, su iç, çay iç, bir şeyler yap, oturalım falan. Neyse girdik fabrikaya. Biraz zaman kaybı oldu aslında, sıcağa kaldım ama adam çok tatlı biriydi. Geç, geçtim içeriye, hemen sade bir Türk kahvemi içtim. Buz gibi suyumu içtim. Ekstradan çantama su falan koydu sağ olsun. <laughs> Sonra konuştuk işte, biraz sohbet ettik. Çok ilginç böyle güzel anılar oluyor. Çok hoşuma gitti. Daha yolun başındayım. Ee, maske yok, evet. <laughs> Ee, maske yok, yoldayım ya. Yolda ne olacak tek başıma. İşte çok ilginç şeyler bekliyor beni, farkındayım. Bakalım neler bekliyor. Ee, heyecanlıyım. Sizlerle paylaşmak istedim. Ee, Mersin'den yine bağlanacağım. Durdukça bağlanacağım size. Bakalım. Görüşmek üzere.